Merhaba Soma T V Net izleyicileri. Şu anda Soma dört yoldayız. Ee, Soma Kömür İşletmelerinin çalışanlarının yapmış olduğu imza kampanyasındayız. Sizi kısaca tanıyabilir miyim?
İsmim Eren, soy ismim Malkoç, Soma Kömür İşletmeleri işçisiyim. E, madenlerimizin kapatılmaması için imza kampanyası düzenledik. E, üç bin tane işçimizin işsiz kalmaması için, var olan ocaklarımızın da açılıp üç bin tane işçinin de daha çok ekmek yemesi için, e, boşta gezen arkadaşlarımızı iş sahibi yapabilmek için imza kampanyası düzenledik.
Gökhan abi gel. Gel abi gel. Ocaklar kapanmasın diye imza kampanyamıza sen de bir destekçi ol. Gel abi.
E, son zamanlarda e, madenlerde e, maaş kesintisinden dolayı çıkan asparagas e, laflardan dolayı böyle bir kampanya düzenledik.
Sonuna kadar tam destek.
Sonuna kadar tam destek diye bağıran arkadaşlarımız da çıkıyor işte meydanlarda. Ee, biz şirketimizden yanayız, biz işimizden yanayız, biz aşımızdan ekmeğimizden yanayız. Ee, şirketimizin burada baki kalabilmesi için imza topluyoruz. Ee, bunlara da destek olması için Soma halkını davet ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Merhaba, sizi de kısaca tanıyabilir miyiz?
<coughs> İsmim Emre. Soma kömürlerinde on yıldır çalışıyorum. Tesis elemanıyım. E, şirketimizin ayakta durması için elimizden gelen fedakarlığı yapma durumundayız şu an. Soma halkımızın da bize destek vermesi için bugün burada böyle bir imza kampanyası
Madenlerimizin kapatılmaması için imza kampanyası düzenledik. Sizler de bir destek verin.
Hı hı.
başlattık. Halkın ve esnafın, hani Soma'da yaşayan herkesin bize destek vermesini bekliyoruz. Tek temennimiz bu. Şirketimiz her zaman ayakta kalmasını istiyoruz. üç bin tane vatandaşımız, üç bin tane arkadaşımız Eynez olayından sonra işsiz kaldı. Bir üç bin kişinin daha ekmeksiz kalmaması amacıyla burada bu etkinliği düzenlemiş bulunuyoruz.
Evet.
İnşallah emeklerimiz güzel sonuçlar verecektir. Tek temennimiz budur yani.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhaba, sizi de kısaca tanıyabilir
Merhaba, ben, ben Murat Kumaş. beş yıldır bu işletmede ambulans şoförü olarak çalışıyorum. Ve bu işletmeye sahip çıkmak hepimizin görevi. Birkaç gündür yerel basında farklı insanların farklı şekilde yaptığı yorumlar bize ters tepkiler vermeye başladı. Yok kapatalım, yok Torku'ya verelim gibi bir söylemleri var. Birileri bir yerlere herhalde yalamalık yapıyor ve bu şekilden dolayı biz bu işletmeye sahip çıkmak için arkadaşlarla toplanıp karar aldık ve bu şekilde bir imza kampanyası başlattık.
Evet amca, sen neler söylemek istersin?
Ya Soma dediğin zaman Türkiye'nin bel kemiği, Türkiye'nin omurgası. Hani bir e, evin omurgası olmayıp da yağmur yağıp da aktığı gibi Türkiye'nin de Soma e, omurgası. Yani Soma olmazsa Türkiye olmaz. Haliyle biz de bunlara destek vermekten yani hem gururluyuz hem sevinçliyiz. Ne demek yani e, bugün üç bin kişiyi dışarı çıkarmak? Zaten oldu, yaptılar yapacakları kadar. He, ben bir emekli vatandaşım. Ama ne de olsa ben burada ekmek yediğim müddetçe, ben buranın havasını teneffüs ettiğim müddetçe de arkasında durmaya da mecbur ve e, severek de duruyorum saygılarımla.
Sağ olun efendim.
Ya o, o herkesin.
Konuş.